Ben oynaya oynaya pro oldum.
Ben zaten proyum.
Hemen sağdan gidiyoruz.
Sen N P C'sin, biliyordum bunu. Evet arkadaşlar, fanımla buluştum.
Allah belanızı versin topluca.
Ne yapıyorsun lan yukarıda? Oha! Zihin, zihin kontrolü yapıp onu uzaklaştır.
Jedi'yim oğlum ben. Arkana bak, arkana bak.
Oha! Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Nasıl? Buraya kimi sandalye attı lan buraya? Şşt, bu, sen mi attın lan bunu buraya ha?
Ha, ben attım N P C, ne olacak?
Sen mi attın lan bunu buraya? Ayıp değil mi lan? Ne atıyorsun? Lan! Biz ne yapıyoruz burada?
The hell?
Can ne diyor?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Can ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yapıyoruz.
Aa oğlum ya.
Lan! Lan yukarı! <laughs> Ha şey... Lan! Lan <laughs> yine geldi. Ne oluyor oğlum? İlk gece.
Aa!
Lan! Geliyor! Lan! Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Koş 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 koş.
Neredesiniz?